Sayın Subaşı, sizinle devam edelim. Erdoğan aslında kutuplaştırma ve gerginlik politikalarını bugüne kadar hep kullandı. Ancak diğer konuklarımız seçimler yaklaştıkça zayıflayan iktidarın, hükümetini, iktidarını sürdürebilmesi için bu politikaları daha da derinleştirebileceklerini söylediler. Siz bu görüşe katılıyor musunuz? Türkiye giderek otoriterleşebilir mi? Ve seçimler yaklaştıkça muhalefet bu konuda neler yapabilir?
Aynen katılıyorum. Otoriterleşti zaten. Yani hem anayasal özgürlük alanları daraldı, hem siyaset alanı daraltıldı. Bu bilinçli bir şekilde yapılıyor. Ve seçimler yaklaştıkça da çok ciddi bir daralmayı hep birlikte hissedeceğiz. Bu nereden çıktı derseniz son günlerde Kazakistan olayları bunu tetikledi. Çok etkiledi Cumhurbaşkanlığı. Çünkü hiç düşünmediği, beklemediği bir şey. Türkiye'deki zamların daha azı, daha asgarisi olmasına rağmen Kazakistan'da yine otoriter bir rejimle yönetilen oradaki halk birden sokaklara çıktı. Bu doğrusu bir panik yaşattı iktidara. Hatta gözünüzden kaçmamıştır sanıyorum. O günlerde öylesine amansız zamlar yapıldı ki neredeyse insanların yaşam alanı kalmadı. Ekonomik daralma artık had safhada ve toplumun %70-80'i yoksullaştı neredeyse. Büyük bir kesimi de işsiz, açsız durumda. Bir facia yaşanıyor Türkiye'de. Şimdi Kazakistan'daki bir olaylardan sonra yine bu zamların arasına sıkıştırılan buğday fiyatları %25 zam ve arpa fiyatlarına olan %25'lik zam hemen Kazakistan olaylarından hemen sonra 1-2 gün içinde sessizce çekildi. Dikkat etmişseniz. Bunun anlamı çünkü buğdaydaki bir %25'lik zam demek ekmeğin önümüzdeki aylarda, önümüzdeki yıla gelmeden de hemen birkaç ay içinde 5 liraya çıkacağının işareti demektir. Ve arpaya olan zamla da artık et ve süt konusunda krizin çok daha derinleşmesi demektir. Bunu endişesini ifade eder. Yani sessizce hemen bir gün içinde bu zamları geri çekmesi Kazakistan'dan sonra olmuştur. O da bir işarettir. Endişesinin de bir göstergesidir. Daha önceki zamları yeterince yaptı ve bıçak kemiğe dayanmıştı.
Ama o da çok insanların yediğini, temel gıdalarını etkileyen zamlar olacağı için ortadan kaldırıldı. İyi de oldu. Artık Türk toplumunun bunları kaldıracak durumu yok. Şimdi sokaklara çıkmak
AKP'ye yönelik biriken öfkenin patlamasının korkusuyla mı yaptı bu açıklamayı?
tabii. Ben kesinlikle, çünkü niye benzerlikler yaşıyoruz? Bütün toplumlar birbirine benzer, hele otoriter rejimlere karşı onların en çok çekindikleri de toplumsal muhalefettir, toplumun örgütlenmesidir, toplumun sesini çıkarır hale gelmesidir. Vicdansızlığa ve amansızlığa karşı sesli bir toplum çok korkmasına neden olur. Sokağa çıkıp çıkmama konusunda liderlerin görüşlerine baktığımız zaman son derece sağduyulu, bütün siyasi parti liderleri sağduyuyla olaylar çıkmaması için büyük çaba içinde. Ama bir taraftan da arkadaşlar da konuya girdiler. Anayasal hakların daraltılması bu tür iktidarların işine gelir. Onlara bu alanı çok daraltarak giderseniz, onlar bu alanı hep kaplayarak, genişleyerek yürütürler siyasi anlayışlarını. Onun için mümkün olduğu kadar mevcut anayasadaki insanlarımıza tanınan, topluma tanınan özgürlük alanlarımızı koruyarak seçimlere gitmeliyiz. Yani topluma protesto etmeyin, kendinizi göstermeyin, yakınmayın demek de doğru değildir. Ben doğrusu şahsen doğru bulmam. Çünkü bu son derece anayasada güvenceye alınmış bir haktır. Barolarla ilgili şeyi hatırlayalım. Baro başkanları kendileriyle ilgili bir kanun değişikliğinde seslerini çıkartıp kendilerini ifade etmek istediklerinde yoldaki gösteri hakkını, anayasal haklarını da durduruldular. Neredeyse polis kordonu altına alındı. Bunlar olası işler değildir. Hem de hukukçuların, baro başkanlarının bu hakkı gasp edilmişti. Hem de hiçbir şey olmamış gibi. Onun için bu alan, şunu öncelikle ifade etmek isterim. Sokaklar, yollar, parklar ve meydanlar kamusal alanlardır Kemal Bey. Kamusal alanlar halkın birbiriyle iletişim içinde olduğu, yürüdükleri, dayanışma içinde oldukları, birbirlerini tanıdıkları alanlardır. Bu kamusal alanlardan çekilin demek doğru değildir. Ama siyasi liderlerin tabii ki kitleleri çok çabuk etkileyebilecekleri için ve gerilimli ortamlarda hükümetin de bir takım beklentileri var. Bir takım sert tedbirler alabilmek, OHAL vesaire gibi önlemler almak için bu oyuna da düşmemek için çok tedbirli davranmalarını da ben doğal karşılıyorum. Ama ezilen toplum, zorda kalmış insanlar, işte görüyoruz hemşireleri, doktorları, herkes büyük haksızlıklarla muhatap olduğuna göre bu insanların kendisini ifade etmesini de engellememek gerekir. Çünkü herkes kamusal alanlarda, yani yollarda, meydanlarda ve parklarda anayasadan doğan haklarını kullanmak zorundalardır. Ve devletin görevlerine baktığımız zaman 5. maddede devlet toplumun huzurunu, refahını ve güvenliğini sağlamakla görevli olduğu kadar toplumun, insanların siyaseten, ekonomik olarak ve sosyal olarak engelleyen, haklarını kullanmakta engelleyen bütün engelleri kaldırmakla da görevlidir devlet. Yani hem haklar anayasal güvenceyle sağlanmıştır 34. maddeyle ve anayasanın 5. maddesinde de devlet bu tür engellerin kaldırılmasıyla görevlidir. Ayrıca toplumun maddi ve manevi kalkınmasıyla da çaba göstermek görevi vardır. Ama biz baktığımız zaman hükümete hemen bakarayı ortaya koyup maddi ve manevi yönden güçlendirmek yerine o arada anayasadan ve kanunlardan sapıp bu defa da dinimizin kutsal değerlerini nasıl istismar ederim gibi yoksulluğa alışıp yoksulluğa alışmak vesaire gibi müjdeler ifade etmeye başlıyor. Türkiye'de iktidar önce şunu bilmesi lazım. Biz bir anayasal devletiz. Eleştirdiğimiz 80 anayasasını bugün her hükmünü neredeyse korumak gereği hissediyoruz. Çünkü oradaki bireye sağlanan birçok imtiyazın, birçok hakkın ve hukukun giderek daraldığını, artık nefessiz kalmaya başladığını toplumun görüyoruz. Toplum nefessiz kaldığı zaman ancak kendisini ifade ettiği yerler, meydanlar, yollar ve sokaklardır. Bu da engellemek doğru değildir. Herkes hukuka uygun, anayasaya uygun haklarını, görüşlerini ve düşüncelerini ifade etmek durumundadır. Bunu da hepimiz savunmak zorundayız. Ama siyasi liderlerinden şeyini anlıyor, sağduyusun. Tabii ki çok büyük kitleler için hiçbir zaman sokağa çıkın demeyecek kadar hepsinin sorumluluk sahibi olduğunu da görüyoruz. Bundan da memnuniyet duyuyoruz.